Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ayaz'ın kanalında Ayaz beni Error dört yüz yirmi iki olarak trollemişti. Ben de şu anda Entity üç yüz üçüm ve onu trolleyeceğim. Bu intikam videosu. İntikam soğuk gelen bir yemektir. Bunu e, yorumlara yazın. Ay Ayaz'a gününü göstereceğiz bugün. Şu anda mikrofonla bağlıyım ama o benim sesimi duyamıyor. Neyse hadi başlayalım. Şöyle aşağı ineceğim. Arkadaşlar onu bazı komutlarla korkutmayı düşünüyorum. Şimdi şu ağacın içine bir komut yazacağım.
Ulan az önce nasıl trolledim?
Evet arkadaşlar, şu anda kendime böyle yapraktan bir platform yaptım.
Üf, canım çok sıkılıyor ya.
Şimdi evet arkadaşlar, şu anda mikrofondan onun sesini duyuyorsunuz.
Yanlışlıkla iki tane crafting yaptım.
<laughs> Gerizek. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir komut bloğunu alacağım. Onu değişik troller, ona değişik şeyler yapacağım. Sonra görecek intikam nasıl bir şeymiş. Hemen şuraya command block. Evet arkadaşlar, komut bloğu.
Sandık yapayım bari, bir şey olabilir.
Komut bloğumuzu aldık. Şuraya koyuyorum. Şimdi komutlarımı yazacağım arkadaşlar. Ama komutları şimdi vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, komutu yazdık. Şimdi şey yapacağım. Şalter alıp saati gece falan yapacağım. Şalter aldık. Şimdi
Bu kadar taş yeter bence.
bu kadar taş yeter bence falan diyor. <laughs> Hemen saati gece yarısı, yarısı yaptım.
Allah Allah. Çıkınca niye hemen gece oldu? Neyse ben kılıç yapayım. Entity üç yüz üç girmişse ben onu öldüreceğim.
Bu komut niye çalışmadı ya? Bir dakika, galiba yanlış yazdım. Evet arkadaşlar, şimdi komutu yeniden yazdım ve geldim. Şimdi açıyorum. Açtım. Şu anda şimşekler çarpıyor.
Bu sesler ne lan?
<laughs> O ne sesler falan diyor. Şimdi onu buraya ışınlayacağım, haberi yok. Hadi bakalım. Şöyle ışınla. Bu arada arkadaşlar ismi Error dört yüz yirmi iki çünkü bana geçen videoda troll yapmıştı.
Onu, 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 onu.
Evet arkadaşlar, şimşekle öldürdük onu. Neyse kabul.
Ya bütün eşyalarım gitti. Orada bir isim etiketimi görüyorum.
Evet Ayaz, görüyorsun.
Lan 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 lan.
Gel buraya Ayaz, gel buraya. Gel buraya. Bana yaptıklarının intikamını ödeyeceksin. Bana Error dört yüz yirmi iki olarak girmek neymiş göreceksin.
Onu onu ana ana ana.
<laughs> Denize falan gidiyor ya, kıyamam. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ona şöyle vuracağım. Gel bakayım Ayaz.
Balıklar beni koruyun.
Balıklar seni sanki koruyacak. Gel buraya Ayaz.
Boğuluyorum.
Boğulma, boğulman daha iyi çünkü ben sana şimdi... Tamam arkadaşlar, şimdi mikrofonumu açıyorum. Lan Ayaz bendim ben.
Kimsin lan sen?
Lan ben Ömer tanımadım mı? Bana Error dört yüz yirmi iki şakası yapmıştın.
He.
Sana intikam aldım.
Ulan.
İntikam soğuk gelen bir yemektir. Anladın mı?
İntikamı yiyor muyuz oğlum?
Evet.
Nasıl?
Sana Error dört yüz yirmi ay sana Entity üç yüz üç olarak trollemek isterim. İntikam.
Burada bitmeyecek daha. Biliyorsun değil mi?
İntikam yani, ödeştik.
Ödeşlik sayılır mı sence?
Tabii ki sayılır. Evet arkadaşlar. Geronimo!
Tek burada bitmedi.